Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Bulk serisinin, yani Beast Mode Bulk serisinin 5. bölümünü çekiyorum. Bugün idmandan önce içtiğim şeyleri göstereceğim. Önce bir Churchill yapıyorum evde. Ondan sonra kahve içiyorum. Kahveyi bu aralar dışarıda içiyorum. Bilmiyorum, biraz da keyfim öyle istiyor. Bir nedeni yok. Espresso içmeyi seviyorum. 3 tane double espresso. Saçım ağzıma girdi. Önce bir maden sularını, 2 tane maden suyunu shaker'ıma döküyorum. Yani böyle dökünce birazcık minerali azalıyor ama çok da bir şey olmaz yani. Ne olacak? 3-5 miligram eksildiyse. Ondan sonra Himalaya tuzu döküyorum. Yaklaşık 3-4 gram arası döküyorum. Siz bu kadar dökmeyin tabii ki de. Benim <laughs> biliyorsunuz. Ki zaten tadını fazla beğenmezsiniz yani. Sakın yapmayın böyle bir hata. Ondan sonra limonumu kesiyorum ve sıkacağım. Limon sıkacağı. Siz ne kadarını görüyorsunuz şu an bilmiyorum da. Ya zaten görmüyorsunuz. Beni nasıl görüyorsunuz onu da bilmiyorum. Bugün ne günü diye soracak olursanız göğüs yapacağım. Bilek yapacağım. Belki yan omuzda atabilirim. Bir iki hareket. Şu an tam emin değilim. Bakın, karışımın köpürmemesi için <laughs> markanın şeyi var da o yüzden. Karışımın yani maden suyunun köpürmemesi için önce maden suyunu döktüm. Ondan sonra tuz döktüm. Yine kabaracak ama böyle taşmayacak. Sakın böyle limonu dökeyim önce tabii. Limonun suyunu dökeyim. Üstüne tuz dökeyim. Ondan sonra maden suyunu dökeyim. Sakın. Var ya, her yer köpük oluyor yani. Gerek yok. Bak şimdi gösteriyorum. Bak döküyorum. Sıfır köpürme. Çünkü zaten maden suyunu ilk döktüğünüzde yine böyle bir kabarcık oluyor. O yüzden. Şimdi bunu içeceğim. Ondan sonra kahvemi içeceğim. Sonra idman.
Evet, idmanımıza geçtik. Önce bench press'e başlıyorum. Şu an ısınıyorum. Genel ısınma değil bu. Onu öncesinde yapıyorum. Direkt idmana geçtiğim için göstermedim. Yani orayı çekmedim. Önceki göğüs videolarımda görebilirsiniz. İlk göğüs idmanında var. Diğerlerinde yok. <laughs> Biraz hafif geldi, böyle hıp hızlı yaptım fark ettiyseniz. Ben ısınmayı seviyorum. Yani ısınmaktan zarar gelmez. Hadi diyelim 100 kaldıracaksın, böyle fazla yormadan kendini. Isınmadın mesela. Fazla yormadın. 90 yap yani, ölmezsin. Veya 95 yap. İlla ki salondaki kıza, ondan sonra arkadaşlarımla hava atacağım diye kendini sakatlama. Yapan her türlü yapar yani. 100 kiloyu kaldırabiliyorsan güzel ısındıktan sonra da kaldırırsın. Ya bunun bir şeyi yok. Uçarı kaçarı yok. Sen her türlü onu kaldırmak zorundasın zaten. Ya ben işte ısınırken yoruluyorum falan. Ya çok pembe bir adamsın ya. Gerçekten böyle düşünenler varsa ne kadar pembe bir adamsın ya. Bu kadar pembe olmayın ya. Isın, yoksa göğsün sakatlanacak, omuzun sakatlanacak, trisepsin, bileğin her an ya atıyor ha, bir yerin sakatlanacak yani. Değer mi yani buna? 2-3 dakika daha fazla ısınsan, iyice adaleni hazırlasan idmana ne kaybedersin? Ya zaten bu ısınma dediğimiz şey sakatlığı çoğunlukla önlüyor. Ya önleyemediği durumlar olur elbet. Ama sen riski çok aza düşürüyorsun. Ya böyle bir olanak varken neden yapmayasın ki? Bench press dediğin full range of motion yapılır. Yani yarım yarım bize göre değil. İlla ki yarım yarım tekrarlar yapılabilir. Ama antrenmanın çoğunluğu full hareket aralığıyla yapılmalı. Gelişim, ondan sonra ağırlık arttırımı için full range of motion çok çok önemli bence. Ya bir idmanda böyle full yarım tekrarlar yapılıyorsa bilmiyorum. Ya bu işi bilmediğin anlamına geliyordur. Veya hadi diyelim ilaç alıyorsundur. Zaten ilaç aldığında illaki gelişeceksin. Ya alıyorsan da bari düzgün idman yap. Düzgün beslen ki iyice bu işten verim al. Yani bir boka girdiysen bari düzgün yap, anladın mı?
Arkadaşa teşekkür ediyorum yardım ettiği için. İlla ki bir yardım isteyin. Yani korkmayın, çekinmeyin. Ya gidip sizi birisi yemeyecek. Her türlü yardım isteyebilirsiniz. Ağırlığın altında kalmaktansa en azından yardım isteyin arkadaşlar. Ya ben yine kalmam. Bakın ben 7 yıldır yapıyorum bu işi, bu sporu. Yani 2017'de başladım galiba. Böyle kaba taslak bir şekilde yaparsam. Yani 7 yıldır ben bu sporu yapıyorum. Güveniyorum da kendime. İstiyorsam o ağırlıkla kendim de yapabilirim. Ama böyle bir seçeneğim varken neden yapmayayım ki? Yani birisi yardım edebilecekse yardım isterim. Ha kimse yoksa o zaman tamam. Kendim yaparım. Onda bir sorun yok. Ya gidip belki kurtulamayacağım. Hadi diyelim 100 kilo olsa bile belki çeviremeyeceğim barı. Anladınız mı demek istediğimi? Yardım isteyin, korkmayın yani. Çekinmeyin, utanmayın. Geldik ikinci hareketimize. Incline Dumbbell Fly. Pardon. <laughs> Incline Dumbbell Press, pardon. Birazcık celallendim. Incline Dumbbell Press yapıyorum. Diğer hareketimiz Incline Dumbbell Fly. Bugün 4 hareket yaptım. Son hareketi çekmedim. Pec deck fly yapıyorum. O harekette de. Onu çekmedim. Bu şekilde idman. Böyle. Buna da yarım demeyin. Harbi vururum ağzınıza. Yarım falan değil.
Evet, bileğe geçtik. Bench sehpasında tek kolla wrist curl yapıyorum. İlk hareketimiz bu. İlk set ısınma gibi düşünün. Hafif çünkü bayağı. Bunu da olabildiğince esnetin. İyice kaldırın. Yine beklemeli yapıyorsunuz. Böyle kaldırdıktan sonra bekleteceğim. Şimdi bu set yapıyordum. Aynen bak. Hatta göstereceğim. <laughs> Bekliyorum. Statik beklemeler çok önemli. Sadece kas için değil, eklemler, tendonların güçlenmesi için önemli arkadaşlar. Mutlaka yapın bilek çalışırken.
Şimdi de ters şekilde, yani reverse wrist curl yapıyorum. Yine tek kolla. Ben böyle daha çok verim alıyorum. İstiyorsanız ikisini aynı anda da yapabilirsiniz ama odaklanması böyle daha güzel. Sonra süper set olarak da barla yapıyorum. Aynı şekilde wrist curl. Bunu süper set yapıyorum ikisini.
Son hareketimiz olarak da behind the back barbell wrist curl yapıyorum. Çok güzel aksanım vardır. Teşekkür ederim.
Şeyleriniz için, iltifatlarınız için. Evet arkadaşlar, götüm terliyor. Söylemenize gerek yok. SS alıp da atmanıza gerek yok. Dayı bu ne amına koyayım falan diye. Herkesin götü terliyor. Benim de fazla götüm terliyor. Yapacak bir şey yok. İdmanınızın iyi geçtiğiyle alakalıdır bu. Utanmayın, gücenmeyin. Of, <laughs> burada çok belli oluyor. Neyse yani utanmaya gerek yok arkadaşlar. Herkesin terliyor. Yani ne yapayım yani? İçime mi çekeyim terimi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonra bir bilek gösteriyorum, o kadar. Bana destek olmak istiyorsanız bana abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, beğenebilirsiniz videomu. Diğer sosyal medya mecralarından da takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Yani bu şekilde oluyor. Ben sizi bilgilendiriyorum. Hem hayatımı gösteriyorum. Spor nasıl yapıyorum, ediyorum, beslenmeler nasıl. Bu kadar. Başka bir diyeceğim yok. Yeniden hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.